Havaların ısınması ile yoğunlaşan sahillerde can kaybının yaşanmaması için cankurtaranlar daha da dikkatli gözlem yapıyor. Sahilden dürbünle denizi tarayan cankurtaranlar jet skilerle devriye gezerek açığa yüzen vatandaşları kıyılara doğru yönlendiriyor. Olası vakalara da hızlı bir şekilde müdahale ediliyor. Tedbirlerin sıkı bir şekilde alındığını ifade eden İtfaiye Müdürü Ali Uzunoğlu şunları söyledi.
14 personelle halkımıza hizmet veriyoruz. Kıyı şeridimiz yaklaşık 25-30 kilometre civarında. Bu yıla geldiğimizde plajlarımız dolu olmasına rağmen çok şükür daha şu ana kadar bir vukuatla karşılaşmadık.
İtfaiye Müdürü Ali Uzunoğlu dalgalı denize girilmemesi gerektiğini vurgulayarak Karadeniz, Ege ve Akdeniz gibi durağan bir deniz değil, dikkatli olmak gerekiyor diye konuştu.
Önlemler sıkı bir şekilde devam ediyor. Arkadaşlarımız tecrübeli. Ona göre de tedbirli bir şekilde inşallah bu yaz sezonunu atlatacağız. Tabii ki Karadeniz bildiğimiz gibi Ege ve Akdeniz gibi durağan deniz değil. Sürekli Poyraz rüzgarı esmesinden dolayı denizimiz sürekli dalgalı. Dalgalı havalarda bunu rica ediyoruz, denize girmesinler. Özellikle denize girmesinler, çeken akıntı. Çeken akıntıdan dolayı hayati tehlikelerle karşı karşıya kalabiliyorlar.